Herkese merhaba Scroll T V izleyenleri, ben Kaan Arlı.
Merhabalar, ben Ender Yıldız.
Evet, sizler için bugün farklı bir ürünü değerlendireceğiz, inceleyeceğiz. Logitech'in K dört yüz seksen Bluetooth klavyesi.
Evet. Görünüş itibariyle zaten kendisini biraz tarif eden bir klavye.
Hı hı.
Akıllı cihazlarla daha çok kullanılmak için dizayn edilmiş.
Hı hı.
Şimdi birden fazla cihazla bağlanıp çalışabiliyor ki en vurucu, en önemli özelliği bu zaten.
Çok güzel bir özellik.
Bunun dışında portatif, çok hafif değil. Yani bir klavye aksesuarı olarak, yani bir o coverlar falan var ya, hem içerisinde koruyucu hem de işte klavye görevi.
Çok ağır da değil. Hı hı.
Onlardan kıyasla biraz daha sabit kalacak tableti alıp götüreceğin bir aksesuar. Yani tabletin var, evde çalışmak istiyorsun, bu masanda duruyor.
Hı hı.
Geliyorsun tık diye özel yerine koyuyorsun.
Hı hı.
Açıyorsun, çalışmaya başlıyorsun. Ağırlığı sekiz yüz otuz gram, hani çok şey değil. Hafif bir şey yani tablet kadar ağırlığı var ama onun başka sebebi var, oraya geleceğiz.
Hı hı.
Onun dışında genel olarak tuş baskı profilleri güzel.
Çok güzel.
Geniş bir tuş aralıkları güzel. Yani bir dizüstü bilgisayar klavyesini ayırmışlar. Bluetooth bağlantısıyla önüne koymuşlar. Sen de her şeyi bağlayabiliyorsun.
Mobil, mobil cihazlar. Aynen öyle. Hem akıllı cihazlarla çalışıyor hem de hem P C, hem Windows hem Mac işletim sistemli bilgisayarlar için de, e, uyumlu ki klavyede tuş diziliminde Mac için özel o komut tuşları vesaire de, e, baskılarla belirtilmiş.
Hı hı. Evet.
Elimizdeki test örneği İngilizce klavye. Türkçe klavye değil.
Hı hı.
Türkiye'de Türkçe klavye desteğiyle birlikte, yani Türkçe klavye di-, tuş dizilimiyle birlikte satılıyor.
Hı hı.
Gerçekten çok pratik, e, kullanım anlamında, yani tasarım anlamında çok olmasa da kullanım anlamında son derece pratik bir cihaz. üç tane farklı cihazı eş zamanlı olarak bağlayabiliyorsunuz. E, cihazın işte önünüzde aldığınızda sol tarafında, bize, bize göre şu anda sağda tabii, bir, e, profil seçenek to-, tekeri var.
Ufak bir tekerlek var.
bir, iki, üç şeklinde eşleştirdiğiniz cihazlarla anında bağlayabiliyorsunuz.
Eşleştirmesi de çok kolay. Şimdi bir numarayı eşleştireceksen düğmeyi bire getiriyorsun.
Çok kolay. Hı hı.
Bluetooth tarafında ya telefon ya da P C için ayrı tuşlar var.
Hı hı.
Telefonsa telefon tuşuna basılı tutuyorsun üç saniye. P C ise P C tuşuna basıyorsun. Sonra işte cihazlar birbirine Bluetooth tanıtma şeklinde görüyor. Klavyeden ekranda çıkan şifreyi yazıp Enter'a basıyorsun.
Bitti.
Bitti bu kadar. Sonra ikinciye geçiyorsun.
Yani.
İkinci cihazı mesela telefonu şey yapacaksın, tanıtacaksın.
Hı hı.
Aynı şekilde telefonu yapıyorsun. Üçte mesela tabletini yapacaksın. bir, iki, üç ne oldu? Bilgisayar, telefon, diz-, tablet hepsi bir anda tanıtılmış oldu.
Aynen öyle ve yani her defasında farklı farklı eşleştirmelerle uğraşmıyorsun. Bir kere yapıyorsun, bitti.
Aynen. Zaten en güzel olayı o.
Zaten yani zaten üç tane cihazı bağladıktan sonra dördüncüye niye ihtiyacın olacak diye de düşündür, yani düşün, düşünülebilir. Bu açıdan gerçekten çok pratik. Kalem pille çalışıyor bu arada. üç A tipi ince pille çalışıyor.
Evet.
Bu da bence güzel bir detay.
Aynen, şarjla marjla uğraşmıyorsun. Bir de Logitech'in klavyeleri zaten çok uzun pil ömrü sunuyor.
Şarjla marjla uğraşmıyorsun.
Buna iki sene demişler teknik özelliklerde. Yani iki sene kim öyle kim kadar bulursun, marketten alırsın, değiştirirsin. Bir sene bile gitse, altı ay bile gitse e, müthiş yani.
Çok müthiş bir değer yani.
Sonuçta özel pil değil, bir şey değil.
Mesela Solar klavyesinde bildiğin anakart pilleri vardı.
Tabii canım.
Şarj ediyordun vesaire.
Hı hı.
K yedi yüz elli diye yanlış hatırlamıyorsam. Onun mesela ömrü biraz daha kısaydı. Sürekli şarj edip falan ama onu da bulabiliyordun. En kötü <laughs> anakarttan söküp takıyordun, şey yapıyordun.
Ya y-
Devam ediyor ama kalem pili varken başka şeye gerek yok.
aynen yüksek kapasiteli üç A tipi bir pil aldığın zaman evladiyelik şeklinde kullanabilirsin.
Ha, yani
Ya tuşların bu arada şeyi tasarımı çok hoşuma gitti. Hani o alıştığımız o dikdörtgen kare ta- tasarımı yok butonlarda.
yok, evet biraz
Eski tip daktiloları andıran bir tasarım var. Ama yazı yazma deneyimi son derece keyifli.
çok. Yani bildiğin geniş bir bilgisayar klavyesinde çalışıyor musun hissi duruyor.
Yani
Hatta ben tuş aralarını biraz fazla bile buldum yani. Böyle bir aksesuarda yazarken elim böyle sanki az gitti. Biraz daha böyle getirmek zorunda kaldım. Özellikle sağdaki soldaki harflere ulaşmak için.
hı hı.
Tabii klavyeden klavyeye her zaman kullanıcı deneyim, deneyimi değişiyor. Alışmayla ilgili bir şey.
Evet, alışma ile ilgili ama şöyle söyleyeyim mesela yani ilk defa denediğimde sanki aylardır yıllardır kullanıyormuş kadar rahat kullandım.
Hı hı.
Hani parmaklarım e, alıştığı o parmakların hani klavye üstünde bir hafızası vardır.
Evet.
Gözün kapalı gezdirirsin parmaklarını.
Kas hafızası.
Ve yani onu hiç zorlamadı. Çok rahat bir şekilde kullandım. Gerçekten çok keyif verici bir şekilde. Ayrıca cihazdan cihaza geçiş tarafında da hani sadece şuradaki çarkı tekeri çevirmek inanılmaz pratik bir şey ya. Hani diyorsun ki mesela bir numarada başka bir cihaz var, iki numarada başka bir cihaz.
Evet yani
Birinde yazıp ötekine şu hareketle devam edebiliyorsun.
aynen. Zaten bütün olayı o. Peki kimlere hitap eder? Sen biraz da bundan bahsedelim. Şimdi herkesin artık telefonu var. Geç.
Hı hı.
Tableti olan insanlar da telefonla beraber çok fazla.
Hı hı.
Bununla beraber diz, masaüstü bilgisayarların her geçen gün azalıp dizüstülerin kendi içerisinde arttığını görmeye başlıyoruz. Yani aslında bakıldığında potansiyel olarak birçok kişiye hitap ediyor.
Aynen biraz daha genç kitleye hitap ediyor tasarım itibariyle de.
Genç, aynen, veya çok dışarıda çalışıyorsunuz. İşte tabletiniz gün boyunca da yanınızda ama akşam eve geldin, mail yazmak zorundasın. Tık tık hemen açıyorsun.
Tabii.
Ortada zaten kendi özel yeri var. Oraya koyuyorsun ki klavyenin ağır olmasından bahsetmiştik ya. Onun da en büyük sebebi tableti taktığın zaman klavyeyi bayıltmasın böyle arkaya doğru.
Hı hı. Bayıltmasın aynen de, de- şey arkaya doğru devirmesin diye.
Devirmesin.
Ki şöyle bir şey var hani tamam tablette de bugün artık yani dokunmatik ekranlarda klavye deneyimi çok üst düzeylere ulaştı. Hani şöyle yazıyorsun ama şunun verdiği keyfi veya hızı veya deneyimi vermesi imkansız.
Ya bir yere kadar. Ben çok kişi biliyorum ki dokunmatik ekranda klavyesinde yani iyi bir yazı deneyimi yaşayamıyor. Uzun mail atan insanlar var gün boyu sürekli.
Hı hı.
Bu insanları düşündüğünde de haklısın sonuçta, yani dokunmatik tuşta bir yere kadar bir şeye bastığını hissetmek istiyorsun. O ayrı bir deneyim, o ayrı bir alışkanlık. O yüzden fiziksel klavyenin de her zaman ayrı. Ön tarafı o özel bahsettiğimiz yer geniş. Mesela birçok tableti yatay konumda koyarsan yanına başka koyacak bir şey kalmıyor ama dikey koyarsan yanına telefonu da sığıştırabiliyorsun.
Tabii canım.
Böylelikle mesela birinde atıyorum telefonda WhatsApp açıp bir tarafta iPad'den mail yazıyorsun. Çıt mesaj geldi.
Geç hemen.
Düğmeyi çevir, mesajını yaz. Ondan sonra bir daha çevir. Mailine kaldığın yerden devam et.
Ve gerçek anlamda geçiş o kadar hızlı.
Hiç uğraşma. Evet.
Hani o işte dediğin gibi yani maili yazıyorsun, WhatsApp'tan mesaj geliyor. Şuradan anında geçiş yapıyorsun.
Geçişini yapıyorsun, yazmaya başlıyorsun, zaten gelmeye başlıyor yazdıklarım. Bu anlamda da yani bilmiyorum, gördüğüm en pratik cihazlardan, en akıl dolu cihazlardan bir tanesi olmuş.
Evet, benim aslında bu cihazda beğenmediğim tek şey, e, zamanda K dört yüz klavyesinde de ben bu eleştiride bulunmuştum. Malzeme kalitesi biraz plastik, fazla plastiğimsi. Şimdi Logitech'in bazı ürünlerini biliyoruz.
Hı hı.
Mesela K sekiz yüz on Bluetooth klavye yine yıkılıyor. Hem malzeme kalitesi hem aydınlatması. K dört yüz, K sekiz yüz otuz da öyle ki Türkiye'ye getirmediler. Biliyorsun benim sahip olduğum klavye Media P C klavyesi.
Hı hı.
Onların malzeme kalitesiyle kıyaslandığında bu yani belli bir seviyede geriden geliyor. Ama dayanıklı.
Taşınabilirlik anlamında
Plastik olmasının öyle bir avantajı var. Daha dayanıklı.
daha dayanıklı ve
Esnemeye, işte üstüne ağırlık gelmesine falan daha dayanıklı olduğu için anlayabiliyoruz.
ya tabii bir de böyle bir kasayı metal yapmaya kalksan o sekiz yüz otuz küsür gramlık ağırlığı tutturman çok zor olacak ki en azından hani gerçekten şey yani ele aldığın zaman hani biraz o plastik gacır gucur ediyor şu hareketlerde falan ama dediğim gibi ya portatif bir cihazın da bu boyutlarda metal olması biraz zorlayabilirmiş.
Artar. Evet. Evet. Evet, yani sağlamlık açısından olsa da mobiliteye vurabilir. Herhalde her şeyini anlattık.
Aynen, güzel bir cihaz, tavsiye ediyoruz.
Evet. Birden fazla cihaz kullanıyorsanız deneyebilirsiniz.
Çok çok da keyifli.
Marketlerde vesaire de bulunabilir.
Hı hı.
Gidip bakın, yani tuşlarını deneyin, edin. Kendinize yakın hissettiyseniz, ısındıysanız bence iyi alternatiflerden bir tanesi.
Evet, bence de güzel bir cihaz. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Sizler için Logitech'in K dört yüz seksen Bluetooth klavyesini değerlendirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.